Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, güvenilir T R Y casino siteleri, kendi şansınızı deneyin başlıklı içeriği paylaşacağız. Online casinoların büyülü dünyasına adım atarak, nasıl daha başarılı bir şekilde oynayabileceğiniz ve kazanma şansınızı artırabileceğiniz stratejileri ele alacağız. Eğer siz de heyecan dolu bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıdan yedi Slots platformuna göz atmayı unutmayın. Online kasinoda kazanmanın sırrı, şansa ek olarak doğru stratejileri uygulamaktan geçer. İlk olarak, her oyunun kurallarını ve kazanç oranlarını öğrenmek oldukça önemlidir. Örneğin, slot oyunlarında hangi makinelerin daha sık kazandırdığına dair bir fikriniz olmalı. Düşük volatiliteye sahip makineler daha sık ama küçük kazançlar sağlarken, yüksek volatiliteye sahip olanlar daha büyük ödüller sunabilir ama daha az sıklıkla kazandırır. Bu yüzden, oyuna başlamadan önce hedeflerinizi belirleyin ve hangi makinenin size uygun olduğunu keşfedin. Bir diğer önemli strateji ise bütçe yönetimidir. Online kasinoda başarılı olmak istiyorsanız, oynayacağınız miktarı önceden belirlemeli ve bu sınırı aşmamalısınız. Örneğin, kazanma şansınızı artırmak için küçük bahislerle başlayıp, kazancınızı artırdıkça bahis miktarını yükseltebilirsiniz. Ancak kaybettiğinizde duygusal tepkilerden kaçınarak mantıklı kararlar almayı unutmayın. Canlı casino oyunlarında ise stratejilerinizi biraz daha farklı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Özellikle Blackjack gibi beceriye dayalı oyunlarda temel strateji tablolarını öğrenmek oldukça faydalı olacaktır. Bu tablolar, her durumda hangi hareketi yapmanız gerektiğini gösterir ve kazanma ihtimalinizi artırabilir. Rulette ise kırmızı ve siyah gibi dış bahislerle başlayarak daha güvenli bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Tabii ki bir diğer önemli konu bonuslar ve promosyonlardır. yedi Slots gibi güvenilir platformlar, yeni kullanıcılar için oldukça cazip bonuslar sunar. Örneğin, hoş geldin bonusları ile oyun deneyiminizi geliştirebilir ve başlangıçta daha fazla şans yaratabilirsiniz. Bonusları akıllıca kullanarak hem riski azaltabilir hem de kazançlarınızı artırabilirsiniz. Son olarak, kasinoda geçirdiğiniz zamanı kontrol altında tutmanız da çok önemlidir.
Uzun süre boyunca oynamak dikkat dağınıklığına ve hata yapma riskine yol açabilir. Kısa süreli ve odaklanmış oturumlar, daha başarılı sonuçlar elde etmenize yardımcı olabilir. Oyunun bir eğlence olduğunu unutmayın ve sadece keyif almak için oynayın. Eğer bu ipuçları sizin de hoşunuza gittiyse ve şansınızı denemek istiyorsanız, videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak yedi Slots A katılabilirsiniz. Güvenilir T R casino sitelerinde hem güvenli hem de heyecan dolu bir oyun deneyimi sizleri bekliyor. Şimdi şansınızı denemeye hazır mısınız?